Değerli Finans Sohbet kanalı arkadaşlarım, hafta sonu pazar sohbeti, borsa sohbetimize hoş geldiniz. Evet, bugün yine sizlerle son video diyebilirim bu hafta. Çünkü pazartesi günü bir iş seyahatine çıkacağım arkadaşlar. Yaklaşık bir hafta. Bir hafta boyunca Twitter üzerinden sizlere mesajla ulaşmaya çalışırım. Ancak YouTube videosu çekmem oldukça zor olacak. O yüzden YouTube'da bu hafta için şimdilik son. O yüzden bir genel olarak dünya borsaları, işte dünyada neler oluyor bitiyor, bizim borsalarımızı nasıl etkiler, neler olabilir ve en son bizim borsamızdaki genel teknik durum nedir? Bununla ilgili sizlere kısa bir bilgi vermek istiyorum. Hem de sohbet ederiz. Şimdi geçen haftanın en önemli verisi neydi? Tarım dışı istihdam verisiydi. Tarım dışı istihdam verisi iki yüz elli bin civarı bekleniyordu. Ben sizlere dedim ki tarım dışı istihdam verisi kötü gelmesi lazım. Yani kötü gelecek ki veri, biz Amerika Birleşik Devletleri bundan sonra enflasyon arttı, faiz arttıramasın diye. Oysa Amerika niye niye faiz arttırıyor arkadaşlar? Amerika'nın faiz arttırma nedeni enflasyonu kontrol altına alabilmek. Enflasyonu kontrol altına alabilmenin birinci kuralı, bunu geçmiş videolarımda ben sizlere izah etmiştim, öğretmiştim. Enflasyonu kontrol altına alabilmenin birinci kuralı büyümeyi kontrol altına almaktır. Yani büyümekten vazgeçmeniz lazım. Eğer büyümekten vazgeçmezseniz enflasyondan vazgeçmezsiniz. Enflasyon devam eder. Yani hem ne yardan ne serden vazgeçme olmaz. Bir şeyi tercih edeceksiniz. Her şeyi, her bir şeyi kontrol etmeniz mümkün değildir. O yüzden benim şahsi fikrim, yani Türkiye'deki en ciddi ve en önemli problem enflasyon problemidir. Yani büyüme, işsizlik, iş bulunmuş, bulunmamış bunlar sonradan gelen şeylerdir. Çünkü enflasyonun sonuçları çok ağır olur. Çok yıkıcı olur. Çok ahlaksız olur. Ahlaksızca olur yani. Enflasyon ahlaksızlık demektir yani. Ben, bana sorarsanız faizden daha büyük ahlaksızlıktır enflasyon. Çok ciddi söylüyorum. Faizden daha büyük günahtır. Bunu iddia ediyorum ben. Bu kadar da iddialıyım artık. O yüzden enflasyonun kontrol altına alınması şarttır. Çünkü enflasyonun yüksek olması demek emek hırsızlığı demektir. Enflasyonun yüksek olması demek fakir fukara garip kurabanın hakkını almak ve çalmak demektir. O yüzden bir an önce yani büyümekten vazgeçip enflasyonun kontrol altına alınması gerekiyor. Çünkü neden? Ecnebi ülkeler, batılı ülkeler enflasyondan çok korkarlar. Çok şey yaparlar, çekinirler. Yani enflasyon sarmalına giriyor muyuz diyor. Oysa bizim hiper enflasyon olayına girme şeyimiz bir ramak kalmıştır. Yani hiper enflasyona anında girebiliriz. Yani keskin bir kılıcın üzerindeyiz. Bir tarafımız hiper enflasyon, bir taraf enflasyonu kontrol altına almak. Ama ben ekonomi kurmaylarının veya ekonomide söz sahibi olan insanların konuşmalarını dinlediğimde büyümeyi daha ön plana koyuyorlar. Yani büyümeyi ön, siz büyü, büyü, büyüdükçe enflasyon önüne geçer. Siz büyürsünüz enflasyonun üstüne geçer. Büyürsünüz enflasyonun üzerine geçer. Büyürsünüz enflasyonun üzerine geçer. Halbuki enflasyonu kontrol altına alacaksınız. Yavaş yavaş kontrollü bir şekilde büyümeniz gerekir.
O yüzden arkadaşlar bunları düşünmemiz lazım. Amerika ne yapıyor? Amerika bunları düşünüyor. Amerika'daki Biden olsun gerek Powell olsun bunu düşünüyor. Enflasyon kontrol altına alınması gerekiyor diyor. Peki enflasyon kontrol altına alınması için ne gerekiyor? Amerika'daki enflasyona bağlı ekonomik verileri takip etmemiz gerekiyor. Peki ne geldi? Yani e, ekonominin soğuması gerekiyor. Ekonominin yavaşlaması gereken, yani benim tahminim iki yüz bin ve altında bir tarım dışı istihdam verisi gelseydi bence piyasalar şahlanırdı. Ancak ne oldu arkadaşlar? iki yüz altmış üç bin geldi. Aslında yani beklenti, beklentinin üzerinde, yani hep beklentinin üzerindeki rakamların en küçüğü geldi. Yani iki yüz elli bin, iki yüz altmış üç bin, iki yüz elli iki yüz altmış bin arası bekleniyor. iki yüz altmış bin geldi ama yani şu sinyal geldi Amerika'dan. Yani ekonomi o kadar beklendiği gibi soğumuyor. Yani ekonomi hala çok sıcak. Amerika'da büyüyor. Yani bundan sonra bu ay gelecek ekonomik veriler de enflasyonun kontrolü altına alınmadığını gösterecek sinyaller olabilir deniyor. Buna bağlı olarak arkadaşlar çarşamba günü bu hafta, bakın çarşamba günü Amerika'dan bir enflasyon verisi gelecek. Yani enflasyon, enflasyon verisi neydi? dokuz nokta birde Amerika'da dokuz nokta birden sekiz buçuğa düşmesine rağmen Amerika çok şahin açıklamalar yaptı. Demek ki o enflasyon verisi yani dokuz nokta birden sekiz buçuğa düşmesi belki bir baz etkisiydi. Çünkü arkasından gelen başka ekonomik verileri, yani başka ekonomi setlerini gören uzmanlar Fed'de şahin olması gerektiğini düşünüyorlardı ve yetmiş beş baz puan arttı. Şahsen o yetmiş beş baz puan artış benim için sürprizdi. Şimdi biz ne gelecek? Çarşamba günü Amerika'dan enflasyon verisi gelecek. Ardından Perşembe günü Amerika Birleşik Devletleri'nden çekirdek enflasyon verisi gelecek. Yani çekirdek enflasyon verisi sekiz nokta birdi sanırım. Yani sekiz nokta bir, yani çekirdek işte nedir? Enerji enerji, bazı kalemlerin çıkartıldığı, temel tüketim maddelerinin bulunduğu enflasyondan bahsediyoruz. Çekirdek enflasyon verisi sekiz nokta birin altında gelirse, yani yedi buçuk falan gelirse piyasalar şahlanır arkadaşlar. Bu kadar açık ve net söylüyorum. Yani per-, çarşamba günkü veri de önemli, perşembe günkü veri de önemli Amerika'da. O yüzden piyasaların şahlanacağına ben eminim. Önemli olan yeter ki Amerika Birleşik Devletleri'nden düşük enflasyon ve düşük enf-, çekirdek enflasyon verisi gelsin. Ancak tarım dışı istihdam verisi böyle geldiğine göre o verilerden de böyle düşük veriler gelir mi pek tahmin etmiyorum. O yüzden ye-, yani eğer çarşamba ve perşembe günkü veriler de kötü gelirse, yani Kasım'da da yetmiş beş baz puan çakar. E zaten üç yirmi beşte dört olur. E, Aralık'ta da bir yetmiş beş çaksa dört nokta yetmiş beş olur. Yani yüzde beşe dayanan bir faiz olur enflasyon şeyde Amerika'da. E bu da tabii kötü olur değerli arkadaşlar. Hal böyleyken yani yurt dışı genelde insanlar Dow Jones'a falan bakıyorlar. Yanlış arkadaşlar. Dow Jones'la falan paralel değilizdir. Türkiye borsaları, Borsa İstanbul S and P beş yüzle paralel gider. Yani Dow Jones, Nasdaq çok sert düştü zaten bu tarım dışı istihdam verisinden sonra. Nasdaq zaten elektronik borsası, elektronik şey borsası. Biz ise genelde S and P beş yüzde şey yaparız, korele oluruz. Ancak bizim Borsa İstanbul Amerika'dan ve yurt dışından pozitif ayrışıyor. Çünkü neden?
Başta demiş olduğum gibi. Yani çok şiddetli bir enflasyon var. Artık ben buna enflasyon demeyeceğim arkadaşlar. Çünkü bu artık enflasyon olayını geçmiş yüzde seksen üç virgül kırk beş bir devalüasyon içerisindeyiz. Yani T L devalüe oluyor. Yani T L'nin devalüe olduğu bir yerde siz önemli olan Borsa İstanbul'un grafiğine dolar bazlı bakmanız. Yani bir devalüasyon var. Yani şu an Borsa İstanbul üç bin üç yüzden üç bin beş yüz olmuş, üç bin beş yüzden üç bin yedi yüz olmuş, hisseniz beş liradan altı lira olmuş, altı liradan yedi lira olmuş, çok önemli değil. Yani zaten yani oturduğu yerde yüzde seksen üç değer kaybeden, yani on iki ayda yüzde seksen üç değer kaybeden bir pa- paradan bahsediyoruz. Yani o yüzden kritik bir yerlerdeyiz. Bence önümüzdeki aydan sonra, bundan sonra artık enflasyonun düşmeye başlaması lazım. Çünkü bunun sonu yok. Yani seksen üç olur doksan üç, doksan üç olur yüz üç, yüz üç olur yüz on üç, yüz on üç olur yüz yirmi üç olur. Yani çünkü insanların emeklerini enflasyon çaldığı anda ahlaksızlık toplumda tavan yapar. Onu da ben sizlere buradan ifade edeyim değerli arkadaşlar. Bir Borsa İstanbul'a bakalım. Borsa İstanbul'da güzel durumdayız, iyi durumdayız. Ondan sonra sohbetimizi kapatalım. Gördüğünüz gibi Borsa İstanbul'da arkadaşlar gayet iyi bir pozisyondayız yani. Yükseliş trendinde olduğumuz belli. Ne demiştik biz? Şurada iki saatlikte zaten şurada al sinyali geldiği anda şurada yani üç Ekim'den itibaren yükseliş trendinde olduğunu söylemiştik. üç bin yüz doksan yediyi kırarsak üç bin yüz doksan yediyi kırdığımız takdirde burada buy sinyali geldi zaten. üç bin yüz doksan yediyi hatırlarsınız beni takip eden arkadaşlar. Ondan sonra devam ettik. Zaten üç bin yüz doksan yediye çok sert bir şekilde geldik. Şurada tekrar yeniden şu bantta şurada bir kapanış yaptık. Tekrar şurada bir açılış yaptık. Nedir? üç bin üç yüz doksan beş. O zaman demiştim üç bin üç yüz doksan beşi atarsak rahat ederiz ve üç bin üç yüz doksan beş üzerine attığımızda hedefin üç bin yedi yüz on beş olduğunu görüyoruz. Teknik indikatörlere baktığımızda şu an her ikisinin de al sinyalinde olduğunu görüyoruz. Hem yirmi bir günlük hareketli ortalama hem de süper trendimiz. Arkadaşlar üç bin yedi yüz on beş bu hafta bir direnç olacaktır. Değerli arkadaşlar, yani bizim şu an borsamızın boğa piyasasında olduğu olması sizleri yanıltmasın. Dediğim gibi yani Luna Park'taki bir jetonun yani tanesinin beş liradan on liraya olması, on liradan on beş liraya olması, yani Luna Park'taki demir jetonlar dört kat fiyat artmış. Sizin hisseniz dört kat fiyat arttığı zaman ne kar var ne zarar var demektir arkadaşlar. Önemli olan dolar bazlı kazanıp kazanmadığımızdır. O yüzden T L bazlı üç bin yedi yüz on beş lira kırar, dört bin liraya gidebilir filan önemli. Önemli olan arkadaşlar yani gerçekten bir şeyi kazanıp kazanmadığımızı anlayabilmek için toplumda emeğin, çalışmanın ve iş hayatının yüceliğini anlayabilmek için enflasyonun inmesi gerekiyor. Bu çok önemli bir problem. Bakın videonun başından beri bunu ifade ediyorum. Enflasyon, enflasyon, enflasyon. Bizim borsanın ve ekonominin temel sorunu budur. Bu kanalda yer alan yorum, bilgi ve düşüncelerin hiçbirisinin yatırım tavsiyesi olmadığını sizlere hatırlatmak ister. Allah'a ısmarladık. İyi hafta sonları, görüşmezsek bol kazançlar diliyorum.